Buna dönüşler, buna dönüşler. Ver oğlum bizi.
Çok tatlısın çok. Seni veren Allah.
Hasan teşekkür ederim.
Bir söyle sesi gitsin bak, sıkıntı çıkacak Muhittin abi.
Ses kapat Feride Hanım.
Tamam hadi gel.
Çok tatlısın çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım.
Hele bakın kim gelmiş. Oğlum karı yine dondu ya. Biz niye çok izlenince donuyor ya? Hah geldi. Biraz önceki, biraz önceki duruşunuz daha güzeldi. Tam bu. Tam buydu. Yemin ederim tam buydu. Böyle olma.
Bir şey diyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Neden benim chatimi salmıyorsun? Bak yeter vallahi barbar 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 barbar. Başka da bir şey yok.
Bak eğer benimle alakalıysa en adi onun bunun evladı. Benimle alakası yok. Kota Sami. Eyvallah eyvallah. Ne yapıyorlar biliyor musun? Ben şimdi e, bak çikolatam dinle beni.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ben e, bunlara dedim ki uyardım da. Bakın dedim kızların yanına gittiğinizde, özellikle kızların yanına gittiğinizde böyle hanım hanımcık kızları gördüğünüzde barbardan S A yazın dedim. Yani erkeklere de beni yanlış tanıtmayın. Onlara da barbara al, barbara yap. Bu tarz şeyler konuyor. Ya bunlar bizim e, oyundan gelen bir mimimiz olduğumuz için barbar saplar. Bu bir mim. Mimleşti, kalıplaştı. P K mı? Bak bizimkiler tıklamayı sever, bilginiz olsun.
Yenilelim. Yapacak bir şey yok zaten.
Ya sen yeter ki iste ya. Winlerimi var ya paramparçık ederim ya. Direkt iptal ederiz ya. Ayıp ediyorsun ya.
Bir şey yok, bir şey yok. Barbar bir şey yok.
Kaç yaşındasın Feride?
on sekiz.
Vallahi helal olsun.
Helal.
on sekiz yaşında bu kadar şöhret ve meşhur olman nasıl oldu? Ben biliyorum.
Murat teşekkür ederim.
Aa bu arada bu arada senin numaran var mı bende? Bir şey deneyeceğim. Sen...
Telefon burada oğlum.
Aa doğru, telefon burada. Ya bir yerden numara geldi de Feride'nin numarası diye. Seni çok seviyor ama bir gör.
E.
Ya dedi Feride'nin ben dedi hayranıyım falan yaptı. Onunla seni bir ara konuşturacağım.
E. Ha, benim numaram var.
Senin numaranı bulmuş bir de bana gösteriyor.
Yemin et.
Vallahi.
Kim o?
Fanın. Senin fanın. Bizimkiler barbar çaplarsa seninki de Feride, anladın fanın. Yani bizi izleyen bir fan diyeyim. Oyundan.
Ortak fan.
Ortak fan. Fan fın.
Ortak fan bir de.
Hmm.
Vay be. <laughs> Tamam bakayım bakayım.
Vallahi çok hanım hanımcı kız. Allah ana o değildi.
Vallahi.
Allah sahibine bağışlasın.
Aynen.
Bacım sayılırsın.
Amin.
Ondan yana sıkıntı olmaz.
Amin.
Abi falan diyebilirsin bana. Hiç sıkıntı yok.
<laughs> Barbar abi.
<laughs> Güzel oldu, güzel oldu. Güzel. Sıkıntı yok daha. Lan kırk K mı oluyoruz? kırk kere ma...
Abimsin.
Yok nasıl o? kırk bir K'dan mıydı o?
kırk bir kere maşallah.
kırk bir kere maşallah. Feride yine iyisin. kırk K olduk kız. Oğlum çok tatlı ya.
Kaç kaç?
İnşallah evlenince böyle bir çocuğum olur ya.
Nesi hoşuna gitti?
Ben ben gibi ben gibi bir çocuğun olacağına.
He? Vallahi sen gibi ya. Bir şey, derslerin nasıl?
Derslerim kötü işte. İyi gibi kötü gibi.
Niye kötü?
Ortası.
Bir şey olmaz.
Sen sosyal medyaya fazla takılıyorsun o yüzden. Aldın mı karneni?
Yani oyna ona. Yoksa iyiyim ben derste.
Peki bir şey diyeceğim. Şöhret nasıl mesela? Yolda giderken tanınıyordur illaki. Ne diyorlar?
Fotoğraf çekilebilir miyiz diyorlar. Sonra çekilebiliriz diyor.
Sen ne diyorsun?
<laughs> Ne diyeceğim?
Bizi de bizi tanıyan hep emekçi ya.
Hayır olmaz, çekilemeyiz. Ben ünlüyüm mü yapayım?
Vatana gidiyoruz, vatanı şeyi tanıyor. Bir tane de bir yerin sahibi tanısın bizi de.
Aynen.
Vallahi helal olsun ya.
Tanıyorlar ya işte, kaç K kişi izliyor.
Yo yo bizi tanıyorlar da ama nasıl biliyor musun? Hep gurbetçi. Geçen Nusret'e gittik, garson tanıyor yani. Nusret tanımıyor, garson tanıyor. Vatana gittik yani, yani bir tane sahibi yok.
<laughs> Nusret tanımıyor.
Ne?
Vay be. Bir şey diyeceğim. Kaç yaşındasın Barbar?
Ben tahmin et.
Ta, bence tahmin etsin aynen.
yirmi dört.
Dur, kırk bir kere maaş.
Ya bu adam niye donuyor? Barbar bir şey yok, bir şey yok. Barbar buraya gel.
Yap.
Geldi mi? Geldin mi?
Geldi geldi, sihir yaptım ben.
Geldin mi? Şey ya.
Geldi, sihir yaptım.
Bak. Buyurun. Buyurun buyurun. Dinliyorum. Dinliyorum buyurun.
yirmi dört diye tahmin ediyorum.
Biraz çıkın.
Aga.
yirmi beş.
Değil değil. Bir daha.
yirmi yedi.
Çete mi yazdılar?
Tek attı.
Tek attı. Tek attı.
Aynen.
Hayır.
Vallahi tebrik ederim.
Chat'e yirmi dokuz yazdılar.
Beşinci tercih tebrikler. E nasılsınız Feride Hanım?
Barbar sen niye böyle donuyorsun, böyle ağır çekimde yürüyorsun?
Şu an donuyor mu ya?
<laughs>
Tamam donmamış.
Bir şey yok, bir şey yok. Tam donmuyormuşsun.
Şş, bak şeyi de çok takip ediyoruz ha.
Güzel taktik.
Şeyde çok çıkıyor karşımıza. Şu cellatla olan ilişkin nasıl şu an? Biraz magazin yapalım gel.
Barbar bir şey yok, bir şey yok Barbar.
O Eva var ya, o Eva'nın saçını başını yolacağım o Eva'nın.
Hayır ya. Barbar.
Tamam tamam karıştırmıyorum. Ortalığı karıştırmıyorum. <laughs> Tamam. Tamam Feride Hanım, ee, saygılar. Cellat'ı da seviyorum. Birazdan şimdi Cellat'la da o konuları tartışacağız. O yüzden sordum. Sen donuyor mu, donmuyor mu?
Bir şey yok.
Anlamadım ki.
Arkadaşlarım işte.
Arkadaşlar mı? Güzel.
Donmuyorsun, donmuyorsun. Bir şey yok Barbar, bir şey yok.
Keşke benim de öyle bir arkadaşım olsa be.
Sen Eva'yı seviyordun değil mi?
Yok oğlum, onu istemedim.
Ha pardon. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim ama doğruyu söyle. Bak bunu herkes merak ediyor. Chat'e de yazıyorlar. Tamam mı? Sen biliyordur arkadaşın ya, o yüzden soracağım.
Söyle.
Kişisel bir şey sormayacağım. Eva ee, ses programı mı kullanıyor?
Evet.
Doğru söyle.
Söylüyor zaten yayında kendi de.
Aa, bir şey değil mi?
Aa.
Kandırıldık.
Yılanın başını küçük edin. Vallahi kandırıldık. Sen de onun sesine tutuldun değil mi? Geçmiş olsun.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok. Neyse Barbar kaçayım mı ben?
Feride seviyorum seni. Kendine iyi bak bacım. Fazla oğlanlarla da takılma, baban ararım ben.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Eve erken gelsinler.
Hadi git artık be.
<laughs> Tamam.
Git artık be. <laughs> Git artık.
Hadi bay bay.
Bay bay. Seviyoruz seni. Evet, şimdi cellat alıyoruz.
Şimdi aynen.
Cellatsın, cellatsın.
Yavaştan açıyorum.
Biz gidiyoruz. Esenle sağlıcakla kalın. Barbar aşireti. Sizi de seviyorum.